Ya bu adamın hayatı çok dramatik.
Edited by
17 kez ordusuyla beraber sefere çıkmış. Küçükken sarayda birlikte eğitim gördüğü iki kişi tarafından ihanete uğramış. Bunlar 3. Vlad, Kazıklı Voyvoda ve bildiğiniz üzere İskender Bey. Evlat acısı görmüş birisi ve kendi halkı tarafından sevilmemiş. Ekonomik anlamda yaptığı çok fazla reform var ve çok fazla sefere çıktığı için dedik ya, 17 kere ordusunun başında sefere çıkmış. Halktan vergi almak zorunda kalıyor. O dönemin din anlayışına aykırı davrandığı gerekçesiyle oğlu ve devlet adamları tarafından çok ciddi muhalefetlere maruz kalıyor ve 49 yaşında zehirlenerek ölüyor. Ondan da öteye cenazesi unutuluyor.